Evet, kahve arasında bugün biraz daha çalışanlara verilen destek hizmetlerini konuşacağız aslında. Remed Asistans Genel Müdürü Faruk Ertuğ bugün konuğumuz. Hoş geldiniz Faruk Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Semra Hanım.
Sizin e, hazırladığınız bir rapor var aslında AVİTA olarak çalışanlara verilen destek hizmetleriyle ilgili.
Hı hı. Hı hı.
E, o raporla başlayalım isterseniz. O raporun ayrıntılarını konuşalım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bizim en çok konuştuğumuz en e, önemli başlıkla başlayayım. En önemli soruyla başlayayım aslında. E, özellikle de pandeminin çalışanlar üzerindeki etkisini çok tartıştık. Yani özellikle o dönemde girilen e, evden çalışma modelinin e, çalışan verimliliği, şirket verimliliği üzerine nasıl yansıyacak diye çok fazla soru işareti oluşmuştu bizim kafalarımızda. Bugün baktığımızda, yani özellikle Avita'nın, yani sizlerin yaptığı rapordan çıkan başlıklara baktığımızda bunun etkilerini görüyor muyuz?
E, tabii e, görüyoruz. Biz AVİTA olarak uzun süredir her altı ayda bir geçmiş dönemle e, ka- karşılaştırmalı raporumuzu yayınlıyoruz.
Hı hı.
E, hizmetlerimizin kullanımıyla alakalı. E, sizin de bahsettiğiniz gibi bu dönemde e, pandemi döneminde e, psikolojik destek çağrılarında çok ciddi artış yaşadık. En son yayınladığımız, tabii tabii pandemide başladı.
Pandemide başladı bu, değil mi?
En son yayınladığımız raporda da, yani iki bin yirmi üçün ilk altı ayı ile ilgili raporda da yine geçmişe göre yüzde kırk beş bir artış var psikolojik destek kullanımında, ama artık bunda pandemiden ziyade maalesef e, Şubat ayında yaşadığımız depremin tetiklediği korkular, endişeler, kaygılar, hani o bölgede yaşamasa bile tabii ki birçok insanda, özellikle Marmara bölgesinde doksan dokuz depremini yaşamış ya da onu duymuş, e, onunla e, büyümüş kişilerde bir endişe tetiklenmesi oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun etkisi daha çok. Yani bu ilk altı aylık raporumuzdaki artış artık pandemiden ziyade bu depremin tetiklediği endişe ve kaygıyla alakalı oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun yönetimiyle alakalı oldu. E, Ama pandemi dönemindeki sorunuza gelecek olursak, gerçekten evden çalışma döneminde özellikle iş özel yaşam dengesinin kaybolması nedeniyle e, çok ciddi çağrılarımızda artış oldu. Çünkü evde çalışıyorsunuz, e, hem mutfağınız hem toplantı odanız, e, çocuğunuz bir yanda, yani hem annesiniz hem babasınız, hem yöneticisiniz hem çalışansınız hem astınız üstünüz, bütün rollerin birbirine karıştığı bir dönem yaşadık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, maalesef hepimiz yaşadık.
Hı hı.
E, ergonomik olarak da çok uygun ortamlar değildi. Mesela o dönemde bizim e, bel boyun sırt ağrıları ve ofis ergonomisi başlığı altında sunduğumuz hizmet e, başlığında da ciddi artış oldu. Çünkü e, ne kadar uygun olabilir? Evlerimiz çalışmak için tasarlanmadığı için belki pandemiden sonra ufak ufak imkanı olanlar o e, kurulumları yaptılar ama ilk çıkışta herkes hani yemek masasında, e, <laughs> kanepede, koltukta vesairede çalıştı.
Hı hı. Tabii.
O dönemde mesela e, bel boyun sırt ağrıları ve ergonomi konusundaki çağrılar da çok artmıştı. Hani o dönemi sorduğunuz için biraz o dönemi hatırlatmak istiyorum. Ee, ve bu yıl yani yayınladığımız raporda en göze batan konu başlıklarından biri de e, ev sahibi <laughs> kiracı ilişkileri maalesef.
Hı hı.
Mevzuat danışmanlığı başlığımız altında orada da çok ciddi bir artış.
Hı hı. En çok mevzuat danışmanlığı alanında mı hizmet verdiniz şu ana kadar altı aylık verilere baktığınızda?
Ee, ilk altı aylık veride en yüksek gene psikolojik destek.
Psikoloji mi?
Yani neredeyse yüzde elliye yakın, kırk beş virgül, yani küsuratını bırakırsak yüzde kırk beş neredeyse gelen iki talebin biri psikolojik destek ama onun hemen arkasından mevzuat danışmanlığı geliyor ki onun da çok büyük bir kısmını ev sahibi kiracı ilişkileri oluşturdu maalesef.
Hı hı.
Oradaki haklar, yükümlülükler, sorumluluklar e, konusunda uzmanlarımızdan e, birçok danışanımız destek aldı.
Hı hı. Başka hangi alanlarda destek hizmeti aldı çalışanlar?
Ee, çalışanların yine son dönemde artan, e, yani gözde görülür bir artış e, gösteren tarafı, yine bunu da pandemiye bağlıyoruz bizim ekip arkadaşlarımızla.
Hı hı.
Sağlıklı beslenme diyetisyen başlığı da çok arttı. Yani geçmiş döneme göre yüzde yüz elli gibi en çok artan e, konu başlığı sağlıklı beslenme oldu. Hani o dönemde alınan kilolar verilemedi, e, herhalde hareketsizlik.
Hareketsiz ve evde yaşam.
E, onun artık yan etkileri çıkmaya başladı. Hı hı. Sağlıklı beslenme danışmanlığında ciddi artış var.
Ya da bu konuda bir bilinçlenme mi var acaba?
E, kesinlikle tam onu <laughs> ekleyecektim.
Hı hı.
Evet, bir bilinç artışı da gözlemliyoruz gerçekten o beslenmeyle ilgili.
Hı hı.
Çünkü başvuranlar böyle tahlil sonuçlarıyla işte grubuna göre e, yani benim ne yemem lazım, kilo vermek istiyorumdan çok daha farklı bir profile evrildi e, oradaki danışanlarda.
Hı hı.
E, yine pandemi döneminde başladığımız e, ev bahçe bitki bakımda bir artış gözlemliyoruz. O dönemde insanlar evde kalınca bitkileriyle, işte bahçesi olan bahçesindeki bitkiler, olmayanlar evindeki balkonundaki bitkilerle daha çok vakit geçirmeye başlayınca orada bir danışmanlık ihtiyacı olduğunu fark ettik. O dönem ekledik hizmetlerimize bu başlığı, orada da var. Ee, evcil hayvanlarla ilgili ciddi son dönemde artış görüyoruz. Veteriner, yedi yirmi dört veteriner hattımıza da e, ciddi başvuru görüyoruz. Öne çıkanlar bunlar.
Hı hı.
Her yıl Mart ayında olduğu gibi mali bilgi, mali müşavirlerimiz vergi konusunda Mart ayında çok yoğun çağrılar alıyorlar. E, bunlar genel gözlemlerimiz.
Mart ayı dışında dönemsel değişimlerin yaşandığı öne çıkan başka gelişmeler oluyor mu?
Tabii mesela yani Biz yıllardır yaklaşık bir on altı yıllık big datamız var bu konuda inceleyebileceğimiz.
Hı hı.
Ee, mesela psikolojik destek çağrıları böyle yazın daha e, rahat dönemlerde çok azalıyor. Temmuz, Ağustos'ta bayağı böyle şeyin bile altına geliyor. Hani mevzuat çağrılarının tıbbi ça- daha herhalde öyle tatil dönemi.
Tatil, tatil dönemine girdiği için herhalde. Hı hı.
Sonra böyle Eylül, Ekim gibi hafif kıpırdanmaya başlıyor. Mevsimsel geçiş, mevsimsel depresyon, özellikle okulların açılması, çocuklu ailelerdeki o e, endişeler, e, çocukla ilgili kaygılar, sorular, işte sınav dönemi ise sınav kaygısı, stresi.
Hı hı. Hı hı.
Yavaş yavaş Eylül'de okulların açıldığını hissediyoruz. Kasım, Aralık böyle işte mevsimsel depresyonla biraz daha artıyor. Sonra bahar, yaz tekrar düşüyor. Öyle bir yani en e, gördüğümüz mevsimsel değişiklik mali bilgi hizmetlerinden sonra psikolojide diyebilirim. Ve yıllardır şaşmayan bir eğri, yani şöyle grafiğe koysak gerçekten böyle on altı yıl hep aynı dalgalanmayı gösteren bir grafik görüyoruz.
Hı hı. Değişmiyor mu hiç? E, bu güneşle de alakalı olabilir belki.
Evet, <laughs> evet, evet, evet.
Peki nasıl veriliyor destekler? Özellikle psikoloji konusunda psikolojik destek isteyenlere yönelik hizmet nasıl veriliyor?
Hı hı. Ee, uzman klinik psikologlarla çalışıyoruz tamamen. Bizim bir e, sözleşmeli psikologlarımız, yani bu anında çağrıyı karşılayan bir e, kırkın üzerinde e, uzman klinik psikologdan oluşan bir sözleşmeli psikolog kadromuz var. Bunun haricinde de eğer gerekiyorsa online ya da yüz yüze e, görüşme gerektiren e, durumlarda kullandığımız tüm Türkiye'ye yayılmış dört yüzün üzerinde de anlaşmalı e, psikolog ve psikolojik destek merkezimiz var. Onlarla veriyoruz.
Hı hı.
Sağlıklı beslenmeyi yine sözleşmeli uzmanlarımız, diyetisyenlerimizle veriyoruz.
Hı hı.
Tıbbi bilgiyi uzman doktorlarımız, işte kulak, burun, boğaz olsun, kadın doğum uzmanlığı olsun, çocuk hastalıkları uzmanları.
Hı hı.
Yani yedi gün yirmi dört saat bir çocuk hastalıkları uzmanına ulaşabiliyorsunuz. Uzmanlarımız sözleşmeli kadromuzda, orada da yüzün üzerinde çeşitli alanlardaki uzmanlarla, işte demin bahsettiğim botanik uzmanları da var bitki bakımı için, veterinerler de var, uzman doktorlar da var.
Hı hı. Hı hı.
Böyle geniş bir uzman kadrosuyla bu hizmetlerimizi sunuyoruz.
Peki alınan desteklere bakıldığında e, mesela sektörel bir farklılaşma var mı? E, yaşlara göre, yaş dağılımına göre bir farklılaşma var mı?
Hı hı.
Cinsiyete göre bir farklılaşmalar var mı?
Şimdi en önemli farklılaşma cinsiyete göre e, kadınlar daha çok psikolojik desteği kullanırken erkekler daha mevzuat ve mali bilgi e, alanında.
Hı hı. Mevzu. Hı hı.
Ama kadınlarda psikolojik destek kullanımının bir önemli alanı da aile bireylerini de kapsadığımız için çocuklarla ilgili konularda da genelde anneler daha ilgili olduğu için Yani oradaki farkın biraz oradan kaynaklandığını gözlemliyoruz detaya girersek. Hani konu başlığına baktığımızda evet ciddi bir fark var. Ama alt başlıklara girdiğimizde işte kendisiyle ilgili, mesela kendisiyle ilgili konular alt başlığına girdiğimizde kadın erkek neredeyse eşit kalıyor. Ama işte işin içine çocuklar, aileyle ilgili konular girince onlar da daha çok maalesef hala annelerin <laughs> sırtında göründüğü için toplumumuzda daha çok anneler ilgilendiği için tabii kadınların, yani cinsiyet bazındaki sorunuza cevap, hani en önemli farkı psikolojik destekte ve mevzuat ve mali bilgi hizmetlerinde görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diğerlerinde hemen hemen yakın gidiyor.
Şimdi mevsimsel olarak bir değişim var e, istenilen e, destek hizmetlerinde. Peki haftalık olarak günler arasında bir farklılaşma var mı?
E, günler arasında da farklılaşma var. E, işte mevzuat ve mali konular genelde pazartesi günlerine yoğunlaşıyor. Herhalde böyle hafta sonu yaşanan sorunlar, işte komşularla, işte eşle e, gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, herhalde hafta sonu yaşanan sorunların yansımasıyla pazartesi günleri. Mesela gün içerisinde de mesela gece belirli bir saatten sonraki çağrıların çok önemli bir kısmı çocuk hastalıklarıyla ilgili oluyor. Gece yarısı işte ya da genel e, bilgiyle ilgili oluyor. Yani o saatte bir yerden bir yere gitmek için bir ulaşım aracı vesaire gibi sorular oluyor. Hani mesela saat kırılımına da baktığımızda öyle değişkenlikler görüyoruz.
Hı hı. Çalışan destek programlarına ilgi nedir şu anda Türkiye'de? Yani asistans hizmetlerinde yerli yabancı oranları nedir?
Hı hı.
Şirketlerimizin, Türk şirketlerinin bu hizmeti alma noktasındaki iştahları ne durumda şu anda?
E, şu anda özellikle pandemi döneminde ve üzerine işte e, depremin e, yarattığı endişe ve stres dolayısıyla e, çok ciddi bir talep artışı var.
Hı hı.
Yani evet evet yani pandemiden biraz daha önce başladı aslında.
Pandemiyle mi başladı bu aslında herhalde çok?
Hani biraz daha geriye sararsak, şöyle bizim istatistiklere bakarsak iki bin on beş iki bin on altı gibi başladı.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz o dönemde de biraz terör olayları oluyordu.
Hı hı.
Orada da ister istemez etkilenen çalışanlar oluyordu. Travmatik bazı e, olaylar yaşanıyordu çalışanlar açısından.
Hı hı.
Hani ilk ivmelenme iki bin on beş iki bin on altıda başladı. Pandemiyle bu çarpan çok büyüdü. E, depremle, yani o çarpanın üzerine bir de depremin yarattığı demin bahsettiğim endişe ve kaygıların e, artırdığı taleple e, gerçekten ciddi bir ivme yakalandı. Şu anda e, tüm sektörlerden, e, tüm büyüklükteki şirketlerden e, talepleri alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, hani bizim bir diğer baktığımız istatistik de ister istemez hani bir satış faaliyetiniz oluyor.
Hı hı.
Siz gidip bir tanıtım, pazarlama yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bir de gelip sizden teklif isteyenler. Özellikle pandemiden sonra neredeyse hani teklif talebiyle bizim yarattığımız talep çok yaklaştı birbirine. Yani o doksana onlardaydı.
Hı hı.
Hani bizim yarattığımız talep gelen teklife göre çok daha yüksekti.
Hı hı. Hı hı.
Bu pandemi son iki üç yılda e, neredeyse böyle altmışa kırklara, altmış beşe otuz beşlere geldi. O da bizim için sevindirici.
Peki merak ettim, bir de şu var, yani bununla ilgili bir etki analizi yaptınız mı? Bu alınan asistan hizmetlerinin geri dönüşü nasıl oluyor? Çalışanlar üzerindeki verimliliği artırıyor mu?
Hı hı.
İş verimliliğini artırıyor mu? Bununla ilgili bir veri var mı? Bir araştırma var mı?
E, tabii onunla ilgili biz kendimiz e, altı ayda bir yine yayınladığımız e, özellikle psikolojik destek alanlarda, çünkü en önemli bileşen ve en çok verimliliğe etki edebilecek alan olduğu için e, orada destek alanlara belirli bir süre sonra çeşitli net soruları sorduğumuz öncesi sonrası çalışması yapıyoruz ve bunu müşterilerimize altı ayda bir yayınlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Orada da çok ciddi e, bir fayda görüyoruz.
Hı hı.
Ee, özellikle öncesi sonrası işe motivasyon, işe gidip gelirken yaşadığı hisler konusunda yüzde yetmiş beşlerin seksenlerin üzerinde iyileşme var.
Hı hı.
Bunun yanı sıra şu anda da işte Kasım ayındaki İnsan Kaynakları Zirvesi'nde e, yayınlayacağımız tüm Türkiye'de tüm sahayı kapsayan, tüm çalışan profilini kapsayan genel iyilik hali hakkında bir Türkiye çapında bir araştırma e, çalışması yapıyoruz.
Hı hı.
Onun sonuçlarını da Kasım ayındaki İnsan Kaynakları Zirvesi'nde yayınlayacağız. Saha çalışması bitti. Şu anda veriler değerleniyor.
Hı hı.
O yüzden hani herhangi bir bilgi veremiyorum ama Kasım ayında onu yayınlayıp zaten basın bülteniyle sizlerle paylaşacağız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki e, bu alanda hizmet veren yerli şirket, Türkiye'de yerli yabancı oranı nasıl?
Hı hı.
Siz kaç yıldır hizmet veriyorsunuz mesela?
E, bu biz e, Türkiye'de bu markayla çalışan destek hizmetlerini sunmaya AVİTA markasıyla e, iki bin altı yılında başladık.
Hı hı.
Yani artık neredeyse rüştümüzü ispat edeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
on sekiz yaşına yaklaştık. E, o dönemlerde ilk ve tektik. Sonra iki bin onlu yıllarda e, başka firmalar çıktı. Şu, an, şu anda çeşitli e, firmalar var. Hem yerli hem yabancı.
Hı hı.
E, Türkiye'de faaliyet gösteren. E, ama bizim pazar payımız hani ilk e, olmanın da getirdiği şeyle e, avantajla şu anda e, yüzde ellinin üzerinde diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Deprem bölgesiyle ilgili bir çalışmanız oldu mu? Yani özellikle de deprem bölgesinde e, yani hiç şüphesiz psikoloji orada verimlilik üzerinde maalesef çok fazla bir yıkıcı etkisi oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Çalışanlar e, yani işbaşı yapmak istemediler. Gelseler bile verimlilikleri tabii ki hiç şüphesiz e, çok olumsuzdu.
Hı hı.
Bununla ilgili bir çalışmanız oldu mu?
Tabii. E, şimdi oradaki çalışmaları bir ikiye ayırmak gerekiyor.
Hı hı.
Zaten orada ilk etapta çok ciddi e, Türk Psikologları Derneği de e, çok ciddi çalışmalar yaptılar.
Hı hı.
Bir ilk yardım, hani çok etkilenenlerin e, o anda Travma geçirenlerin e, bir ele alınması vardı. Onunla ilgili e, mevcut müşterilerimizle, onların çalışanlarıyla, onları önce bir güvenli alana tahliye edip işte en yakın Mersin'de birkaç otelde oldu.
Hı hı.
Daha işte Sivas'ta, Kayseri'de farklı otellerde en o bölgede yaşayan etkilenenleri orada belli barınma alanlarında toplayıp önce güvenliklerini ve barınmalarını sağlayıp ondan sonra özellikle küçük çocuklar e, gibi daha etkilenebilecek, e, hamile kadınlar gibi hani o travmadan daha çok etkilenebilecek ve uzun yıllar sürebileceklere öncelikle bir ilk yardım tarzı yapıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bu konularda özellikle bu tarz felaket durumlarında biraz beklemek gerekiyor. Hani o e, heyecanla birçok müşterimiz de aradı bir şeyler yapalım.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz daha önce işte Van depremini vesaire buna benzer süreçleri yaşadığımız için işte iki bin on birdekinde de yine etkin hizmetlerimiz olmuştu.
Hı hı. Hı hı.
E, yani orada öncelikle şeyi sağlamanız gerekiyor. Hani birincil ihtiyaçlar tabii, yani bir e, karnını doyuracak, güvenlik, işte ısınacak, e, bir başını sokacak bir yer olacak.
Hayat güvencesini, değil mi? Can güvenliğini. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra o bahsettiğimiz stres yönetimi, işe geri dönme, verimlilik ondan çok sonra geliyor.
Hı hı.
Yani o anda yapacağınız yanlış bir adım, hani iyi niyetli attığınız bir adım çok daha kötü bir noktalara gidebiliyor.
Hı hı.
Hani o konuda e, müşterilerimiz de çok anlayışlılardı, bizim uzmanlığımıza güvendiler. Hani o süreci onlara beraber daha önceki tecrübelerimizden de yararlanarak mümkün olduğunca e, uygun bir şekilde yaptık.
Hı hı.
Çünkü hani heyecanla ilk anda hemen müdahale ettiğinizde o daha kötü sonuçlara gidebiliyor.
Evet. Yıkıcı etkileri olabiliyor. Peki. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet, Remet Asistans Genel Müdürü Faruk Ertuğ ile konuşmuş olduk. Çalışanlara verilen destek hizmetlerinin ayrıntılarını kahve arasında noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.